Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Artık geldik veri analizine. Karekökleri, üslüleri aldınız attınız bir kenara. Şimdi veri analizi diyeceğiz. Tek derste sana çizgi, sütun, daire hepsini anlatacağım. Patron çıldırdı. Bugün veri analizi bitecek inşallah. Tabii soru çözümlerimiz gelecek. Önceye yönelik de üstü köklülerle ilgili de soru çözümleri gelecek. Merak etme. Neredeyiz? Hemen kırmızı tosuncuğu davet ediyorum. Sahneye aldım kendisini. Bir alkış alalım mı? Alalım. Şimdi 8. sınıf LGS video ders kitabımızda 12. dersi yapacağız. Ama nasıl? Birlikte, beraber, gel beraber olsun diyoruz. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Sen kitabı hemen önüne açıyorsun. Sayfayı söylüyorum. 71'den başlayacağız. Çıldıracağız sonra. Burada ben beraber konuyu anlatacağım. Sen beni dinleyeceksin, notlarını alacaksın, öğreneceğiz, anlayacağız. Sonra pekiştir, uygula ve yazılı sorularımız var. Onlar da ne yapar? Ellerinden öper. Tamam. Burada kalırsan ne olur? Yani 400-450 civarını zorlarız belki ama çok da üstüne çıkamayız. Bol bol soru çözmen lazım. Dolayısıyla önce maviş taraftan başlıyorsun ki burada maviş tarafta konuların alt başlıklarına da ayırdığımız için aslında daha güzel oluyor hücrelendirmemiz. Mesela çizgi sütun grafiklerinden iki testimiz var. Sonra uygun grafiklerle gösterme daire grafiğinden de 1, 2, 3 sorumuz var. Ondan sonra da bak ne geliyor? Ünite değerlendirme sınavı geliyor. Yani karekök veri analizi bir arada. Peki sen neredesin? O denemeyi de çözeceğiz. Hadi o zaman fazla uzattın hocam. Gel şöyle ders ekranıma başlayalım. <coughs> Nefesim bitti. Şimdi çizgi grafiği diyelim öncelikle. Neden? Çünkü kolay. Tamam. <laughs> Çizgi grafiği ve sütun grafiği bir tık daha kolaydır. Daire grafiğine geçince çıldıracağız. Burada bazı bayılanlar bile olacak. Keşke sizi de görebilsem. Ben orada küt diye sandalyeden düşen çok öğrenci oldu. Dolayısıyla sen beni güvenli bir şekilde izle. Tamam mı? Böyle koltuğa sıkı sıkı tutunuyoruz. Şimdi çizgi grafiği kolay dediğim gibi. Verilerimiz var. Haliyle biz konu başlığımızda veri analizi, bilgiler var yani. Sayısal bilgileri üstümüze üstümüze atacaklar. Peki burada biz bu üstümüze gelen verileri ne yapacağız? Yatay veya dikey eksenlerde temsil edeceğiz. İşte bu temsil eden noktaların birleştirilmesiyle ne olacak? Çizgi grafiği olacak. Küçükken şey vardı, böyle rakamlar yazardı. Rakamları birleştirince hop birden karşımıza tavşan çıkıyordu. Burada da onun gibi çizgi grafiğinde mevzuyu çözdüğünde sana da LGS'de artı bir net olacak. Şimdi çizgi grafikleri genelde tabii ki de sayısal verileri göstereceğimiz anlık ve sık değişen durumlarda tercih edeceğimiz bir grafik. Nedir? Mesela dolar TL sürekli böyle ne oluyor? Oynuyor değil mi? Yani borsada çok kullanılıyor. Ya da altın Türk lirası mesela sürekli o böyle sabit <laughs> gidiyor gibi gibi. Yani genelde işte borsada ya da hava durumunda işte İzmir sıcaklığı şöyle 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 şöyle. Sonra Melih Hoca niye hasta oldu? Bu çizgi grafikleri yüzünden işte, tamam. Mevzu bu. Örneğin zamana göre işte hava sıcaklığı değişimi, bir aracın aldığı yol, bunları çizgi grafiğinde göstermek, kullanmak daha uygun, daha verimli, daha mantıklı.
Hemen birinci soruyla devam ediyorum. Çizgi grafiğinde Sude ve Naz'ın. Bak Sude Naz değil. Biz tasarruflu bir kitap hazırladık. Sude ve Naz diye ayırdık. Tek bir isim Sude Naz da yapabilirdik. Ama ne yaptık? Ekonomik kullandık. <laughs> Sude ve Naz'ı ayırdık. Hafta içi çözdüğü soru sayıları gösterilmiş bu iki arkadaşın. Hemen grafiğe bakarak soruları çözeceğiz. Sude'nin şimdi hafta içi çözdüğü toplam soru sayısı. Bir kere grafiğe gidiyorsun. Tamam mı? Sude'yi buluyorsun. Sude neredesin kızım? Burada. Kırmızı çizgilerde. Şimdi bu kırmızı çizgilerde ne istiyorum? Hafta içi çözdüğü toplam soru sayısını bulacağım. Tek tek yazacağız. Nereye? Hatta şu yanına yazalım mı ya? Ya da dur alta yazalım. Hadi beraber şurada gidelim. Şimdi bana Sude'nin pazartesisini söyle. Sude pazartesi ne yaptın? Hemen gidiyorum kırmızı. Pazartesi ne yapmış? 40 soru çözmüş. Hemen yazalım. Bu 40 soruyla sen anca... Neyse bir şey demek istemiyorum. Salı gününe geldik. Salı günü çıldırmış. 80 soru. Benim Melih Hoca'yı duydu. Hemen 80'i aldım. Geliyorum çarşambaya. Çarşamba günü Sude. Kırmızı çizgiyi takip edeceğim. 60'ı görmüş. Hemen şöyle 60'ımı yazdım. Ondan sonra perşembe. Perşembe 120. Perşembe bayılmış demek Sude. Onu da alıyoruz 120. Ve Cuma'ya geldim. Cuma günü de Sude'yi nerede görüyoruz? 100 soruda görüyoruz. İyi, son günler biraz toparlamış. Şimdi bunların neyi soruluyor? Toplamı soruluyor. Şöyle 100 alayım ben. Şuradan da 100, 200 yaptım. Şuradan da 200 alırsam 400 diyorum. İşlem hatası yaptıysam sana yazar, bana değil. Naz için de aynısını yapalım. Şimdi Naz arkadaşımızın hafta içi çözdüklerine bakalım. Artık siyahlara bakacağız. Şurada gördüğün gibi Naz'ın yanında siyah çizgi var. Bu ne demek? Ben çizgi grafiğinde Naz'ı siyahla gösterdim. Ona göre bak demek. Tamam. Pazartesiye gittim, 100 soru gördüm. Burada 60 soru gördüm. Toplaya toplaya gitsem ya böyle. Neyse hadi yazayım. 100'ü gördüm, 60'ı gördüm. Artı. Çarşambada siyah. Nerede? 80'de. O zaman bir 80 daha geldi. Ve perşembede de bir 80 60. Artı 40 da buradan gelmiş. Tamam. Şimdi doplaşalım. Doplaşın bakalım. Şuradan bir 100 aldım. Bu 100 de buradan 200. 160 da buradan 360 diyor olayı. Burada bitiriyorum. Şimdi Naz'ın hangi günler eşit sayıda soru çözdüğünü sormuş. Tabii biz yarınlar yokmuşçasına çizgi grafiğini karalamışız. Birazdan soru gelecek değil mi? Tekrar bakacağız o grafiğe. Sen de sınavda böyle yapma. Silmek zorunda kalırsın. Şimdi Naz hangi günlerde eşit çözmüş? Naz kimdi? Siyahtı. Tamam mı? Dolayısıyla siyaha bakıyorum. Aynı olduğu günler nerede var? Burada var, burada var. Demek ki çarşamba, perşembe diye söyleyebiliriz. Hoppadanak hangi günlerde Naz'ın Sude'den fazla soru çözdüğünü bulunuz. Naz'ı Sude'ye kırdırıyoruz. Öğrenciyi öğrenciyi kırdırmak bizim işimiz.
Dolayısıyla bunları şimdi kapıştıracağız. Kıyaslama yapacağız. Hangi günlerde Naz'ın Sude'den fazla soru çözdü? Naz kimdi? Siyahtı. Siyahın hangi günler kırmızıdan fazla olduğunu bulacağım, tespit edeceğim. Yine şöyle bir grafiğimi sileyim. Aldım kalemimi. Naz Sude'den fazla. Siyah daha fazla olacak. Mesela pazartesi. Pazartesiyi buraya yazdım. Mesela siyah nerede fazla? Bak çarşambada yine daha tepede. O zaman çarşambayı da buraya aldım. Başka siyahın tepede olduğu başka gün yok. Sadece pazartesi, çarşamba. Ne oldu? Sude vurdu geçti. Tamam mı? Sude kazanmış bu yarışı. Hemen bakıyorum. Salı günü Naz'ın Sude'nin çözdüğü soru sayısının yüzde kaçı kadar az soru çözdüğünü bulunuz. Mevzumuz salı günü. Şimdi salı günü Naz gel kızım. Hemen salı günü siyaha gidiyorum. Siyah bana 60 diyor. Naz'ı buldum. Sude'yi bulayım. Aynı günün Sude'sinde 80 var. Aldım onu da. Şimdi Sude'nin çözdüğü soru sayısının yüzde kaçı kadar az? Şimdi 20 soru az değil mi? O zaman benim soracağım soru şu. 80'in yüzde kaçı 20'dir? Mevzu bu kadar. O zaman bunu hemen nasıl hatırlıyoruz? 7. sınıf videomuza gidiyorsun. Birazcık nostalji, yüzdeler. Bir sayının yüzde kaçı 20'dir? Nasıl çözerdik? 80'in yüzde kaçı 20'dir şeklinde denklem kurarak çok rahat çözersin. Oran orantı da yapabilirsin. Yüzde 180 ise yüzde kaçı 20'dir? Cart curt. Bunları biliyorsun. Şöyle sağdan soldan birer sıfırı hüplettim. 2'ye böldüm, burası gitti. 1 kaldı. 2'ye böldüm, burası da 4. O zaman x'i yalnız bırakabilmek adına bölme durumundaki 100'ü karşıya çarpı göndereceğim. Bak x'i burada yalnız bırakıyorum. Çarpma durumundaki 4'ü de karşıya bölme göndereceğim. Dolayısıyla 100 bölü 4'ten cevabı biliyorsun 25. Geçtim. Azıcık da sütun grafiği diyelim, keyfimiz yerine gelsin. Şimdi yatay dikey eksenlerdeki verilerin birbirine göre durumlarını sütunla göstereceğiz. Sütunların ne olduğunu biliyorsun. Şimdi sütun grafikleri iki veya daha fazla veri grubu arasında daha çok karşılaştırmada tercih ediyoruz. Çizgi grafiği neden tercih ediyorduk? Söyle bakayım. Çizgi grafiği sık değişen durumlarda, hava sıcaklığı gibi, borsa gibi yerlerde ne yapıyorduk? Çizgi grafiği. Ama mesela şimdi hava sıcaklığı ya da ne bileyim borsa mesela günlük Türk lirası altın fiyatı arasındaki değişimi sütun grafiğiyle gösteremem. Anlamsız, mantıksız. O yüzden sütun grafiği için ne diyeceğiz? Genelde 2 veya 3, 5 gibi veri grubunu karşılaştırmada. İşte mesela kızlar erkekler. Mesela sınav yaptım, kızların aldığı notların toplamı, erkeklerin aldığı notların toplamı gibi. İşte buralarda kullanacağız. Bir dersin öğrenciden aldığı notlar mesela işte. İki farklı otomotiv şirketinin satış sayısı. İşte A marka ne kadar sattı, B marka ne kadar sattı gibi. Bunlar için sütun grafiği mantıklı. Bunlara gider.
O zaman hocam bir soru çöz de keyfimiz daha da yerine gelsin. Gel. Gel çözelim, mükemmel bir sorun var. Sütun grafiğinde teknoloji markette 2020-23 yılları arasında satılan AB marka bilgisayarların satış adetlerini verdik. İki marka bilgisayarımız var. A ve B ve bunların satış adedi var. Bak sevgili LGS canavarı. Bir grafik verildiğinde ilk işin gideceksin, grafiğin yatayı ve dikeyi sana ne veriyor buna bakacaksın. Mesela burada yıllar var. Tamam, burada yılları görüyorsun. Diğer dikeyde de ne varmış? Sayılar var. Satış adetleri. Tamam. Şimdi o zaman başlıyoruz. 2021 yılı A marka B markadan kaç tane az sattı? 2021'e odaklanır mısın? A marka kırmızı, B mavi. Kırmızı zaten daha aşağıda. Kırmızının karşılığında 200 görüyorum. Mavide 300 görüyorum. O zaman 300'den 200'ü çıkartırsak, ulan bu çıkarmayı da bana yaptırdınız ya, size ne diyeyim. Cevap 100. Kaç tane az satmış? 100 tane. Tamam. Hemen geçtim, 2022 yılındayım. A, B markalardan toplam kaç tane? Hem A'nın hem de B'nin ikisini alacağım. Toplamını bulacağım. Yıl 2022. Sen daha o zamanlar kısa şortlarla geziyordun değil mi? <laughs> Şimdi çok da eski değil 2022 gerçi de. 22'de ne görüyorum? 600 tane görüyorum. Aldım. Ve de ne görüyorum? 400 tane görüyorum. 400'ü de aldım. Toplarsam totalde 1000 tane satmış diyebilirim. Geçtim. 4 yılda 2020, 21, 22, 23. A marka bilgisayardan toplam kaç tane? Sadece ne istiyorum? A marka. Sadece kırmızıları bana söylüyorsun. Burada ne var? 500. Aldım 500'ü. Artı. Burada ne var? 200. Aldım 200'ümü. Artı. Burada ne var? 400 var. Aldım 400'ümü. Artı. Burada ne var? Patron çıldırmış. 600 de burada. Yok satmış. Hemen cevaba geliyorum. Şöyle 1000, 1700. Vurdum geçtim. D'deyim. Hangi yıllarda B marka bilgisayar satışının A markadan fazla olduğunu bulunuz. B marka kimde? Mavi. Mavinin kazandığı yılları soruyorum. Mavinin öne geçtiği. Burada öne geçmiş. Bu 2021 yılında mavi sütun daha fazla değil mi? O zaman burada mavi daha fazla satmış diyebilirim. Bir de nerede? 2022'de. O zaman 21 ve de 2022 yıllarında B A'dan daha fazla satmıştır diyebiliriz. Tamam. Şimdi bu saatten sonra ne yapıyoruz? Daire grafiğine geçiyoruz. Tansiyon ile ilgili bir sıkıntısı olan arkadaşlar tansiyon dil altı haplarını alıyorlar. Şeker hastasıysan birazcık bence bir dinlen. Tamam, bir şekerini kontrol et, ondan sonra gel. Ya da belli başlı rahatsızlığı olanlar bundan sonra izlemesin. <laughs> Tamam. Şimdi hocam gripim ben de mi? Gerekirse. Şimdi daire grafiğine başlıyoruz. Bu ne demek? LGS amcaların en sevdiği yere geldik demek. Tamam, daire grafiğinden minimum bir tane. Genellikle de iki tane. O yılki ruh hallerine göre değişiyor. Soruyorlar. Bir araştırma sonucu elde edilen verileri daire dilimlerine ayırarak göstereceğiz.
Eğer bak bu noktada bence bir pause yapın, tamam mı? Birazdan söyledikten sonra <laughs> cümlemi bitireyim, sonra pause yap. Bir dur, bir dur be LGS canavarı. Gidiyorsun 7. sınıf daire konusunu bence bir tekrar ediyorsun. Eğer eksiğin varsa önce 7. sınıf daire başlığı tekrar izlenecek. Ondan sonra gel devam et, tamam. Bekliyorum. Ben buradayız ya, buradayız yani. Akşama kadar buradayız. Gittin geldin mi? Hadi devam. Şimdi o 360 derecelik daire var ya, o dairenin ıncını cıncını her şeyini biliyor olman lazım. Bir. İkincisi oran orantıyı iyi bileceğiz. Üçüncüsü yüzdeleri. Burada çünkü hepsini kullanıyoruz. Bir bütünün parçalar arasındaki ilişkiyi yorumlamanın en kolay yolu daire grafiğidir gençler. Yani mesela işte bir memurun maaşı var. Bu maaşından yaptığı harcamaları en güzel, en verimli, faydalı nerede gösterebiliriz? Daire grafiğinde. Yani bir totali parçalara ayırmak daire grafiğinin işidir. Burada kullanılır. Şimdi tabii soru çözümleri için sana bir püf noktada atayım. Ayağın alışsın, o kadar gelmişsin. Daire grafiği çizilirken her bir verinin bütün verilerin toplamına oranı hesaplanarak daire içerisinde ayırdığı dilimler merkez açılarıyla veya yüzde olarak gösterilir. Yani her zaman için bir daire grafiği sorusuyla karşı karşıyaysan öncelikle ne yapacaksın biliyor musun? Toplamı bulmaya çalışacaksın. Tamam, verilerin toplamını. Öğrenci sayısıysa öğrencilerin toplamını. Belki de bir araç, otomobil mağazası. Bütün araçların sayı toplamını. Hep buna erişmeye çalışacağız. Birinci önceliğimiz bu. Peki devam et hocam. Soruya bakalım. 8. sınıfların şubelere göre öğrenci sayıları verilmiş. Daire grafiğiyle göstereceğim. Bak, açık uçlu soru gibi düşünme. Bu sorunun şıkları da var gibi düşün. Yani sonuçta aynı şey. Dolayısıyla o ciddiyetle soruyu çözüyoruz. Ne demişti Melih Hocan sana? Bir, toplam bulunacak. Önce toplam. Yani ben o bir daireye kaç kişi dağıtacağım? Toplam. Kaç tane araba dağıtacağım? Kaç tane ağaç dağıtacağım gibi. Şimdi 20, 40, 50, 60. Ben burada 60 öğrenci görüyorum. Bak şimdi başlıyoruz. Oran orantı çok iyi bilinecek demiştik. 60 öğrenci için ne diyeceksin? 360 dereceye ben bunları dağıtıyorum diyeceksin. 1. Şimdi başla. Mesela 8A 15 öğrenci var. Hemen şunu soruyorsun. 15 öğrenci kaç derece düşer? Cart. Oran orantını kurdun. Burada tabii basit sayılarla hemen dikkat ettiysen öyle bir başlangıç yaptım. Çünkü bu 4'e bölünmüş. O zaman sağ taraftaki de 4'e bölünecek. 360'ı 4'e bölersem 90 çıkar. Demek ki 8A 90 dereceyi kapatacak. Dairenin 90 derecesi 8A'nın.
Peki 8B'ye baktım 25. Sarmadı. Hemen ne yapıyorum? Çünkü 25, 60 ile 25 arası bir orantı kuramam. 20 daha güzel bir sayı. Bak şimdi sebebini öğreneceksin. 60 öğrenciye yine aynı başa döndüm. 60 öğrenciye 360 derece vereceğim. Hepsini 360 derecenin tamamını 60 öğrenciyle kapatacağım. Ben burada 20 öğrenciye kaç derece düşer bunu soruyorum. Çat. Oran orantı bitmiştir. Hemen ne yaptım? Burada 3'e bölünmüş gördün. Burada da 3'e böleceksin. Nedir o zaman x? 120 derecedir. 360'ı 3'e böldüm 120. Demek ki 8C'de 120 dereceyi kapattı. Şimdi diyeceksin ki hocam el mahkum 25'i de yap. Ne yapacağım ya? Saçmalamayın oğlum. Melih Hoca tembelliğiyle meşhur bir hocadır. İkisini toplayıp 360'tan çıkartacağım. Bu kadar basit. Yani 3. orantı yapmana gerek yok bak. 90 ile 120'yi toplarsan 210 derece. 360 derece tamamından 210'u çıkarırsam 150 mi kalır? 150 derece kalır. Bitti gitti. Bundan sonra artık daireyi çizersin. Yani çok da matah bir şey yok bundan sonrasının. Önce bir 90 derece şöyle yapıp 8A'ya verelim. Bir sussunlar. <laughs> Sonra 120 derece şurası. Bu da 8C'nin ve 150 derece ile de 8B burayı aldı kapattı. Tamam. Daire grafiği çizmenin mevzusu budur. Şimdi bir diğer yöntem. Bizde yöntem tükenmez. Bir de diyorlar açık uçlu sınav. Oğlum 500 tane yöntem var. Hangisini doğru kabul edeceksiniz? Diğer yöntemimiz şu. 60 öğrenciye sen dedin ya hani 360 derece dedin ya. Burada bir öğrencinin derecesini bularak da başlayabilirsin. İşte 60'a bölersin ne çıkacak? 6 derece mi? Bir öğrenci 6 derece düşüyor diyerek öğrencileri 6 ile çarpa çarpa derecelerini bulursun. Mesela 15 öğrenci. Ben bunu 6 ile çarparsam 90 derece. 25 6 ile çarparsam 150. 20 6 ile çarparsam 120 derece. Hocam bir öğrenciyi nasıl buldum? Ya orantı kurdum ama bir tane orantı kurdum. Dedim ki 60 öğrenci 360 derece ise bir öğrenciyi bulayım. Bir öğrencinin kapladığı hacmi bulayım. Sonra tek tek sınıf düzeyinde işte 8A'da 15 kişi var. 15 ile çarparım. 8C'de 20 kişi var. Bir kişi 6 derece, 20 kişi 20 ile çarparım 120 derece. Tamam. Bu da ikinci yöntem. Daha böyle azıcık zorlasam 8 yöntem daha bulurum. Ama gerek yok. Geldim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soru güzel soru. Aşağıdaki daire grafiğinde bir öğrencinin Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki kırtasiye harcamaların dağılımı gösterilmiş. Şimdi öğrencinin Mayıs ayındaki kırtasiye harcamaları, bak bir tane değişkenimiz var, o da kırtasiye harcaması. Tamam mı? Yani daireye ne dağıtılmış? Dairenin tamamına kırtasiye harcamaları dağıtılmış. Peki daire dilimleri bana ne gösteriyor? Ayları. Nisan, Mayıs, Haziran.
Şimdi burada Mayıs ayındaki kırtasiye harcamaları Nisan ayındaki kırtasiye harcamalarından 150 lira fazlaymış. Buna göre Mart ayındaki kırtasiye harcamaları kaç lira olduğunu buluruz diyor. Tamam, çarpı 2 ile izleyenler yine bayıldı. İzlemeyin oğlum. Yine normal 1x'te 1.25 en fazla 1.25'te izle. Sonra bak böyle anlamazsınız. Şimdi gençler çok dikkatle takip ediyorsun. Çok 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 önemli bir çözüm yöntemi anlatacağım. Yanına 8 tane daha yıldız sen yap. Bir daire grafiği sorusunda özellikle de karşında toplam sayı yoksa, hani Melih Hocam sana demişti ya önce toplamı bulmaya çalış. Hocam toplam yok. Çok güzel. Bu gibi durumlarda dereceleri sayısal veri olarak alabilirsin. Ne demek istiyorsun hocam? Türkçe meali nedir? Anlatıyorum. Şimdi Mart ayı kaç derece? 90 derece. Buna diyorsun ki 90K harcama yaptı burada. Nisan 120 derece. Buna da diyorsun ki burada 120K'lık bir harcama var. Mayıs'a ne kaldı? Buna da 150 derece kaldı. Sen hani 360'tan toplar çıkartırsın. Buna da diyorsun ki Mayıs ayında 150K'lık bir harcama yapıldı diyorsun. Tamam. Dereceleri sayısal veri olarak aldım. Bundan sonra kimse beni tutamaz. İşlemlerimi yapacağım. Ne yapacağım? Mayıs, Nisan arasındaki fark. Hemen Mayıs'a gidiyorum. Mayıs, Mayıs söyle bakalım. Sen kaçsın? 150K. Nisan sen 120K'sın. Aranızdaki farkı söyleyin bana. 150K'dan 120K'yı çıkarınca cevap 30K. Heh, üstüne bastın, ayağını kaldır. Çünkü bu 30K'yı bana vermiş. Ne demiş? Soru çözüldü. 150 lira demiş. Bak, K'lı cinsten vereceksin ha. İşte 90 derecesi 90, 120 ise 120 demek yok. K diyeceğiz. 90K, 120K. Sonra K'yı bulmak için koşturacağız. Sırayla hepsi. Şimdi bak ben ne yaptım işte. Mayıs'ta 150K dedim. Nisan'da 120K dedim. Bana bunun aradaki farkını sormuş. Ben de o farkı buldum. 150'den 120 çıkarttım. 30K. Ve artık K'yı bulma operasyonunu başlatıyorum. Yüksek müsaadelerinizle. 30K eşittir 150 diyorum. Buradan da K ne çıkıyor? Tak tuk. 3 ile de sadeleştirdim. 5 çıktı. Şimdi artık alayını bulurum. Çünkü K'yı biliyorum. K neydi? 5. Gerçi bana neyi sormuş? Ben niye böyle kasıyorsam? Mart ayını sormuş. Sadece Mart'ı bulacağım. Bana ne? Diğerleri sana ödev. Nisan'la Mayıs'ı da sen bul, yorumlara yaz. 90K. K yerine 5 yazarsam 9 kere 5 45. Hop 450. Dolayısıyla Mart ayında 450 TL harcamıştır diye biliyoruz. Anlaştık mı? Bak, tamam mıyız? Mevzu bitti. Ben de bittim. Ders de bitti. Her şeyi burada bitiriyorum. Ama sen de bitmiyor. Tamam mı? Uygula, pekiştir ve yazılı sorularımız var. Şahane sorular.
Kaldığın yerden devam ediyorsun. Tabii ki de orada yine bırakmıyoruz. Bol soru çözmemiz lazım. Dolayısıyla önce mavi taraf. Yine söylüyorum, hep söylüyorum. Önce mavi taraftaki veri analizi sorularını yudumluyorsun yavaş yavaş. Ondan sonra şöyle hareketle yeni bir kitap geliyor. Tamam mı? Aslında bir kitaba iki kitap almış oluyorsun. Ve hep söylüyorum, fiyat performans ürünü. Yani içerisindeki 760 tane soru var. 6 tane deneme var. Dolayısıyla soru sayısı ve fiyat olarak düşündüğünde en makul ürünlerden biri LGS için alabileceğin. Dolayısıyla tekrardan önerdim, söyledim ve buradaki kitapların çözümlerini de anında yazdığı üzere Melih Hoca yaptı. Yani kendisi ben oluyorum, tamam mı? Dolayısıyla da güzel güzel orada da bu anlatımlarımız devam etti. Yani aslında bir nevi şöyle oluyor. 760 tane soru çözümü de almış oluyorsun. Bence gayet mantıklı bir alışveriş gibi düşünüyorum. Tabii ki de dilerseniz, isterseniz, ihtiyacınız varsa. O zaman sevgili LGS canavarı, burada bu dersi bitiriyorum. 12. dersi de tokatladık. 13. derste veri analizinin grafikler arası dönüşümüne geçeceğiz. Yani iki grafik verip birbiri arasındaki ilişkiyi bulmaca, birbirine dönüştürmece gibi hareketlerimiz olacak. Heyecanla bekliyorsun. Tamam. Hadi bakalım o zaman ne diyoruz bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.